Herkese selam. Bugün bir tane kitap kargom geldi. Gerçekten gördüğümden beri almayı çok istediğim bir kitaptı. Böyle videolarını gördüğümde de hani hiç kötü yorum görmediğim kitaplardan yine biriydi. Bir de konu bakımından da şimdi böyle kurgusu olsun, böyle aile ilişkileri olsun, köy ortamı olsun hep okumayı sevdiğimi söylüyorum. O yüzden şimdi hemen açıp bakmak istiyorum. Şeyma Türk Yılmaz'dan Köygöçüren. Yani bir de böyle kutulu set olarak geldiği için de ayrıyetten çok mutlu oldum. Çünkü bu kutulu setin defteri gerçekten yani videolarda çok güzel duruyordu. Bir de şöyle canlı bir şekilde bakmak istiyorum. Böyle beraber kutulu setini de incelemiş olacağız. Keşke makas getirseydim. Anahtarımı ben yatağın üstüne fırlatmışım. Şimdi dışarıdan geldim. Hemen bunu açıyorum. Bu şekilde. Okuyanların yorumlarını tabii ki de bekliyorum. Ben büyük ihtimal bu ay okurum diye düşünüyorum. Bu şekilde açtım. İlk olarak şöyle bir defterimiz var. Kitabı kendim de alsaydım büyük ihtimal kutulu set alırdım. Çünkü bu defterini gerçekten çok sevdim. Şöyle yakından göstereyim size de. Gerçekten kitabın çok sıcak bir ortamı var. Bana öyle bir hissiyat veriyor. Bu şekilde de galiba kitaptan alıntılar var. Defterimiz de bu şekilde boş. Şimdi kitaba geliyoruz. Bunu da yakından göstereyim. Hemen bir cildini çıkaralım. Yeşil tonu yine çok güzel. Ayracımız bu şekilde. Hemen bir de postere bakayım. Böyle. İç kapağı bu şekilde. Arkası da aynı. Kitap böylece başlıyor. Yeni kitabım bu şekildeydi. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi okuduysanız yorumlarınızı bekliyorum. Öpüyorum.